Hadi bereketiniz bol olsun. Diyorum hep pazar.
Bir pazar geziyorsun başkanım.
Heh?
Pazar geziyorsun sürekli maşallah.
E gezeceğim, halkı, halkı konuşacağız.
Çok güzel. Bravo.
Eksiğini göreceğiz. Yarın daha çok çalışacağız. Sağ olun efendim, hayırlı günler. Ne haber adamım? Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Siz iyi misiniz?
Allah sağlığınızı versin. İyiyim, şükürler olsun.
Biz de iyiyiz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Var mı bir isteğiniz? Ablacığım hayırlı pazarlar.
Yok, sağlığınız.
İyi bak kendine. Ailene selam, saygı.
İnşallah. Ali.
Başarılar. İyi bak kendine. Hayırlı işler. Ne oldu hamsiye? Biraz daha var herhalde değil mi? Tamam. İnşallah layık olalım. Zor günleri beraber atlatacağız. Sen söyle bir tane.
Şikayetim ya da isteğim yok. Sadece sana biraz daha cesaret vermek istiyorum. Cesaretin, isteğin ağzının hiç bitmesin.
<laughs> İnsanım, kurban olurum sana.
Hepimiz seni çok seviyoruz.
Vallahi seni gördük daha iyi olduk.
Sağ ol. Aslan hadi. Evet hatırlıyorum valla. Ve şu an gerçekten toplumun en büyük sorunu yoksulluk. Biz gerçekten birinci sıraya yoksullukla mücadeleye koyuyoruz. Askıda fatura dünya ölçeğinde önemli bir dayanışma modeli. Bizim titizliğimizle oraya konan faturaları ya da oraya kayıt olan öğrencilerimizi, ailelerimizi, çocuklarımızı yine halkımız kimseyi bilmeden bir kuruma güvenerek sahipleniyor. Bu hayat boyu devam edecek, göreceksiniz. Bu aynı zamanda ne yazık ki bazı adı kötüye çıkmış yardım kuruluşu diye insanları sömürmüş bir takım unsurları da bertaraf edecek. Büyükşehir Belediyesi bir de bu misyonu üstleniyor İstanbul'da. Halkımızın yanındayız.